SÖMESTR tatili başlıyor. on beş gün boyunca teneffüs zili yok. Ertesi güne yetiştirilecek ödevler yok. Karanlıkta yollara düşmek yok. İzmir için olmasa da yurdun birçok genelinde çocukların deyimiyle aslında bugün kar tatili. Arkamda da görmüş olduğunuz kalabalıktan da anlaşılacağı üzere çocuklar bugün tatilin keyfini sürme derdinde. Peki o zaman herkese İyi tatiller. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm ilkokul ve ortaokul düzeyindeki sınıflar bugün sömestr tatiline başlıyor. Türkiye genelinde yaklaşık yirmi milyon öğrenci için yarı yıl tatili başladı. Çocuklarsa planlarını bizlerle paylaştı. Hepsini mutlu eden ortak şey ise tatil oldu. Defne, karnen nasıl geldi?
Güzel.
Tamam. Peki sömestr tatilinde ne yapacaksın?
Anne babama ev işlerinde yardım edeceğim.
Başka oyunlar oynamayacak mısın?
Arkadaşlarımla türlü türlü oyunlar oynayacağım.
Peki Defne, en sevdiğin oyun nedir?
Yerden yüksek.
Gerçekten mi? Benim de. Başka?
Hmm, saklanmaç.
Başka?
Başka bilmiyorum.
Peki sokakta mı oyun oynamayı seversin, evde mi?
Sokakta.
Tamam. Çak. Oraya da bir el salla. Karnen nasıl geldi Emir?
İyi, çok iyi.
Bakabilir miyim? Gösterir misin kameralara karneni? Aferin sana.
Çeşme'ye gideceğiz.
Öyle mi? Başka?
Evet. Başka Çeşme'de abimle birazcık futbol oynarız.
Tamam.
Sonra evet.
Oyun oynayacak mısın? Neler oynayacaksın?
Saklambaç.
Adın nedir?
Duru.
Duru, karnen nasıl geldi?
İyi.
Peki sömestr tatili başlıyor, değil mi? Tatile gireceksin. Peki tatilde neler yapacaksın?
Babaanneme gideceğim. Kadir Efe.
Kadir, karnen nasıl geldi?
Güzel.
Peki sömestr tatili başlıyor. Tatilde neler yapacaksın?
Ödevlerimi.
Öte yandan çocukların karne gününde onları yalnız bırakmayan İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban, çocukların güzel günler geçirmesini diledi.
Çocukluğumuzdan beri hep karne almaya alışkın olduğumuz için karne lafını duyduğumuzda biz de heyecanlanıyoruz. Ee, biz de onların bugün o coşkusuna, heyecanına ortak olmaya geldik. Ee, İnşallah hepsine e, başarılı e, bir yıl diliyorum. Ee, sömestr tatilinde de e, dinlensinler, e, hoşça vakit geçirsinler. İnşallah ikinci döneme de hazırlıklı gelsinler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Törene katılan İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ömer Yahşi de öğrencilerin sadece akademik anlamda değil, sosyal durumlarıyla da değerlendirilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
İzmir'de sekiz yüz binin üzerinde bugün öğrencimize e, karnelerini takdim ettik. Gayet güzel, bütün okullarımızda eğitimle alakalı tüm önlemlerimizi aldık. Öğretmenlerimiz sınıflarında öğrencileriyle buluşup birinci dönemin bir muhasebesini, bir değerlendirmesini yapıp karnelerini öğrencilerimize verdik. Karne her şeyden önce biz velilerinin e, muhasebesini yapması gereken bir durum. Öğrencilerimizi sadece akademik anlamda değil, sosyal birçok yönüyle değerlendirilmesi gereken bir durum şu anda.